Benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi, yani dışarıda yediğimiz sokak lezzetlerinden bir tanesi kesinlikle tantuni. Tantuninin tavuk versiyonuna neredeyse aşığım diyebiliriz. Yani o kadar güzel bir şey ki evde denemek benim o kadar çok canım çekti ki <laughs> kesinlikle evde denemelisiniz ve gayet güzel oluyor. Ben birazcık yağsız yapmışım ama diyetteyim nasılsa. Siz biraz daha yağlı yapabilirsiniz. Bir de iftar saatine yakın olduğu için o lavaşları yeme kısmını çekmemişiz. Önce aldığımız tavuğu bir güzel temizliyoruz. Kasaba ne kadar temizle desek de doğru dürüst temizlemiyor çünkü. İnce ince ben her tarafını temizledikten sonra çok küçük dilimler şeklinde doğramaya başlıyorum. Çok küçük küpler şeklinde doğramaya başlıyorum. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Daha sonra tavamızın içine yarım su bardağı kadar sıvı yağ alın. Ben çeyrek kadar almışım çünkü çok yağlı yememem gerek. Sonra tavuğumuzu ilave ediyoruz. Ardından tuz ilave edeceğiz ve karıştıracağız. Bir tane göğüs kullandığım için bir çay kaşığı tuz yeterli olur. İki göğüs kullanıyorsanız iki tane yeterli, iki çay kaşığı yeterli olur. Bilginiz olsun. Bu şekilde karıştırmaya başlıyoruz. Ara ara kontrol ederek karıştırın. Rengi döndükten sonra, böyle tam pişmeye yaklaştıktan sonra yarım çay bardağı kadar su ilave ediyoruz. Sonra suyla birlikte pişmeye bırakacağız. Kapağını kapatıyoruz ve suyla birlikte pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çektikten sonra hafif böyle köpürtüleri gördüğünüz zaman hemen karıştırıyorsunuz. Sonra baharatlarını ilave edelim. Yapımı gerçekten çok basit ve dışarıda para vermenize gerçekten gerek yok. Bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorsunuz. Dolu dolu toz biber ilave edin. Kıpkırmızı bir görüntü veriyor çünkü. Ve çok güzel oluyor. Yağlı seviyorsanız dediğim gibi yağını da bol tutabilirsiniz. Ama ben diyette olduğum için az kullanıyorum. Şimdi Ramazan hazırlığı olduğu için ve arka taraf biraz dağınık göründüğü için üzgünüm. <laughs> Bir de o gün sular yoktu diye hatırlıyorum ben. O yüzden bir temizlik yapamamıştım. Üst üste de yemek yaptığım için ortalık bayağı dağılmıştı. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi gelelim şuraya. Lavaş çok büyük geldi. <laughs> Ve ben bütün lavaşın ortasına bütün tavuğu dizdim. Biz iki kişi yedik bu arada. Kocaman bir lavaşımız vardı. Ramazan ayında biliyorsunuz kocaman lavaşlar yapıyorlar. Üzerine domates, üzerine kırmızı soğan. Varsa maydanozunuz, benim yoktu kullanmadım. Varsa maydanoz, bol bol limon. Tabii ki tantuninin en güzel yanı. Soğanın sumaklı ve yağlısına alışkın olduğum için biraz zeytinyağı gezdirdim. Ve dediğim gibi kırmızı biber serpiştiriyorum. İş bitiyor. Sarıp yiyorsunuz. Afiyet olsun.